Merhabalar. Hayal ötemiz sonsuz olsun. Zehra Güney ben. Selamlar, sevgiler. Refik Korkmaz eğitimleri her üç modülünde uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Bu eğitimleri benden online olarak dünyanın her yerinden alabilirsiniz. Yüz yüze almak isteyen arkadaşlar Ankara'ya gelmek durumunda. Ama bulunduğunuz bölgede de muhtemelen Refik Hocam'ın eğitmenlerinden birisi bulunacaktır. Ondan da alabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, bu eğitimleri almak için kendinize bir rehber seçin. Ondan bilgilendirme alın ve yola çıkın. Çok beklemenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü ne kadar erken alırsanız o kadar erken yola çıkarsınız, o kadar erken şifalandırılmalarınız gerçekleştirilir. Bizler şifaya vesileyiz. Tabii ki şifayı veren Yaradan, ama bunun için de inanmak gerekiyor. Bunlar ruhani çalışmalar olduğu için bir matematik hesabı niteliğinde düşünmemek gerekiyor. Bilimsel bir altyapısı yoktur. Mitolojik ve sembolik altyapıya dayanan bir şifa yöntemidir Refik Korkmaz eğitimleri. Şahane sonuçlar doğurur. Dakikalar içerisinde yaptığınız minik uygulamalarla gerçekten mucizevi sonuçlar elde edebilirsiniz. Çok güzel dönüşümler ve değişimler yapıyor. Fakat hiçbir şekilde garanti veremiyoruz. O yüzden inanmak gerekiyor. Ne kadar inanırsanız kendi tekamülünüz içerisinde sizin Yaradan ne kadar şifalanmanızı öngörüyorsa o kadar şifalanacaksınız. Ama tecrübelerimiz onu gösterdi ki gerçekten gayet güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Bu eğitimleri benden almak isterseniz telefon numaram 0532 164 61 13. Telefonlarınızı ya da mesajlarınızı bekliyorum. Selamlar, sevgiler.